Ee, selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size prolapsus vajinayı anlatacağım. Ee, prolapsus vajina e, literatürlerde genelde kalıtsal bir hastalık olarak geçmektedir. Yani köpeğimizin annesinde, diğer geçmişteki annesi, anneannesi gibi ırklarda e, geçmişinde varsa bu yavruya da geçer. Çiftleşme döneminde, kızan dönemine geldiği zaman çok fazla ıkınma, kasılmada da e, vajina dışarıya çıkar. Buna prolapsus vajina diyoruz arkadaşlar. E, bu olay e, en çok e, koyun, kuzularda çok e, çiftleşme dönemlerinde, gebelikte, gebeyken çok sık rastlanan bir vakadır. E, köpeklerde nadir görülür. Atıyorum yüz köpekte yüzde onunda e, çiftleşme döneminde nadir görülür. Bu hangi ırklarda daha çok gözükür arkadaşlar? İşte Amerikan Bully, Pitbull, işte Rottweiler'larda bazen, e, yağlı ırk köpeklerde, hani benim tecrübemle, geçmişteki izlenimlerimle yağlı ırklı, e, kilolu köpeklerde bu daha çok sık gözükmektedir arkadaşlar. E, çiftleşme dönemi geldiği zaman e, kızan döneminin sekizinci onuncu günlerinde bu olay genelde görülmektedir. <coughs> Yani prolapsus vajina başlangıcı. E, burada e, ilk resimde gördüğünüz zaten e, vajinanın dışarı doğru çıkma hareketi pozisyonu. Hemen e, müşterimizin erken e, bize ulaşmasıyla e, işte kırk elli dakikalık e, bir işlemimiz yapıldı. Önce iğneleri yapıldı. E, prolapsus vajina e, küçültüldü. E, vajinanın içine yerleştirdik. Şimdi onun pozisyonunu aldıracağız. Ondan sonra da e, dikişini atacağız. E, burada içeride hiçbir organa zarar vermiyoruz arkadaşlar. E, vajinayı o pembe çıkan et kısmının içine soktuktan sonra vajinanın pozisyonunu ayarlıyoruz. Ayarladıktan sonra da dıştan e, bir üstten bir alttan sağlam bir dikiş atıyoruz ki kasıldığı zaman yine e, şey yapmasın, e, vajina dışarıya çıkmasın. Onun için birkaç iğnesi var. Düzenli olarak bir hafta iğneye gelecek. Onu yapacağız. Hormonal dengesini düzelteceğiz. E, bu dönem e, köpeğimiz çiftleşmeyecek. E, pas geçeceğiz. altı ay sonra e, <coughs> iki döneminde bir daha e, tekrar, yani çiftleşme döneminde çiftleştirebileceğiz. E, bunu da şöyle yapacağız. Prolapsus vajina geçiren köpekler veya diğer hayvanlarda diğer siklusu başladığı zaman bizlerle irtibat halinde olun. Ona göre biz e, siklusu düzenleyici haplarımız var, iğnelerimiz var. Onlarla beraber bu süreci düzgün geçirip çiftleştirmek isteyen müşterilerimiz e, rahat bir şekilde çiftleşmesini sağlayabiliriz arkadaşlar. E, videomuz başlamadan önce resimleri gördünüz. E, prolapsus vajinayı yerine yerleştirdik. Şimdi pozisyonunu aldıracağız. Ondan sonra da dikişini atacağız.
Arkadaşlar burada e, vajinanın e, pozisyonu hani çiftleşme zamanında erkeği kabul edebilecek şekilde girişini düzenliyoruz. E, dezenfektanları yapıldı. Gerekli hormon iğnelerini vurmuştuk. Evet. Şu an tam pozisyonuna geldi arkadaşlar. Şimdi vajinanın e, ipimizi açalım.
Ben tutayım mı?
Aynen, sen tutarsan ben onu. Sen tut, evet. Şöyle bir bakalım önce. Arkadaşlar buraya çok sağlam dikiş atmamız gerekmekte. Çünkü e, ıkındığı zaman e, dikiş patlatıp kopartmaması gerekiyor. Şimdi şey yapmadan bir daha atacağım.
Biraz daha tut.
Tamam, makasla alalım. Şimdi e, bir daha pozisyonuna bakacağım. E, ona göre sonra da e, alttan dikişimizi atacağız. Evet arkadaşlar. Gayet güzel. Bir daha tutalım şöyle. Ee, bazı arkadaşlar yorumlarda bakıyorum, bazı videolarda, e, soru sitelerinde işte idrarını nasıl yapacak, idrar yapabilir mi gibi sorular sormuşlar e, sayfalarda. Arkadaşlar bunun e, idrar kesesini dikmiyoruz. İdrarın yapacağı bölümde de hiçbir sıkıntımız yok. Biz sadece vajinanın dışına çıkmasını engellemek için e, alanı kısaltıyor, kısaltıyoruz. Ondan sonra yeniden dikişleri alacağız zaten.
E, korkulacak bir durum yok yani. Şimdi vajina dışarıda olursa ne olur? E, çok hızlı bir şekilde enfekte kapar e, ve vücudun içine yani e, mikroorganizmaların, e, bakterilerin girmesini sağlar ve sonra da e, yani köpeğimiz veya diğer dişi canlılarımız kimde prolapsusu varsa ölüme kadar gider. Yani prolapsus olduğu zaman e, sonuç eğer e, hijyen yapılmazsa, bakılmazsa e, beslediğimiz canlılar kaybederiz. Bunu da keselim. Şöyle alayım bir saniye. Şunu alayım. Evet. <coughs> Arkadaşlar e, bu şekilde vajinamızı e, dikişini yaptıktan sonra e, bundan sonra e, birkaç gün bize gelecek. E, hormonal dengeyi düzenleyici iğnelerimiz var. İsim vermiyorum çünkü e, bazı bu olayları kötüye kullanmak isteyen insanlar e, işte eczanelerden, depolardan, el altından, çantacılardan "Aa, biz bu iğneyi vururuz, biz de yaparız" olayına geçiyorlar. Bunları başka hastalıklarda yaşadık. E, düzenli olarak takip edeceğiz. E, bu olay bir daha bu dönemin altı ay boyunca bir daha e, sergilenmeyecek arkadaşlar. E, altı aydan sonraki bir diğer siklusta da e, kontrollerini baştan yapacağız. Bırakmayacağız. E, hafif atlatacağız ve çiftleşmesine yardımcı olacağız. Arkadaşımız bunu çiftleştirmek istiyor sahibi. E, arkadaşlar siz vakayı görür görmez hekim arkadaşlarla görüşürseniz erken müdahalede hemen biter. Ama bu olay çok fazla dışarıya çıkmış, vajina dışarıda kalmış, kurumuş, enfekte olmuş olsaydı inanın saatlerce bu operasyon sürerdi. Bizim şu an kırk dakikada yaptığımız işlemi e, tamamen dışarıda olduğu zaman saatlerce sürer ve e, çok kronikleşen vakalarda vajina tamamen kesilip kateterle yakılıp kanamayı durdurulup içeriye yerleştirilip dikiş yaptığımız ameliyatlarımız da oldu. Ama bu çok riskli. Tedavisinin yani haftalarca sürdü, sürmesi ve kısırlaştırıyoruz zaten bu tarz vakalarda köpeklerimizi. E, ama e, şimdiki vaka hemen ilk çıkar çıkmaz e, geldiği için hızlı bir şekilde operasyonumuzu yaptık. Ben inanıyorum ki zaten diğer videolarımızda da ilerleyen zamanda paylaşacağım sizinle. Hiçbir sorun olmadan e, hayatına devam edecek, sağlıklı bir şekilde devam edecek, kontrollerine devam edeceğiz. Prolapsus vajinayı hissettiğiniz dakika lütfen hekimimize ulaşın. Kanalımızı takip etmeye devam edin. İyi günler dileriz.